Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, adını bilmediğim bir oyunu oynayacağız. Neyse zaten çok görüyorsunuz, böyle bir oyun. Böyle bir karakterimiz var. Yumuşak, tatlı, minnoş bir karakter. Bununla engelleri çarpmadan sonsuz bir bildiğiniz bir oyun. Böyle bir oyun. Evet, gidiyoruz. Çarpmamaya çalışın. Ben çarptım. Devam etmeyin. İsteyen. Burada şu huş dediği şey, huş mu neyse ne işte. O şey size karakter veriyor. Şimdi biz bir karakteri alalım. Evet, çok güzel bir karakterimiz oldu. Al dedik. kırk G daha kazandık. Şimdi buradan karakterinizi alalım. Benim karakterim burada. Tamam, oynayalım. Başladık işte, böyle bir oyun. Tatiliniz güzel mi geçiyor? Nerelere gittiniz diye yorumlara yazın. Çok çarpınca gidiyoruz. Çok çarpmamaya çalışın dedim. Kendim çarptım. Aa, pız olmuşuk. En iyi rekora geldik. Oyun çok zor. Ar- Aranızda oyunun tüm karakterlerini bitiren varsa yorumlara yazsın. Ya da oynayan varsa. Tamam. Başladık. Pardon.